Ananı s**eyim. Oh! Özür dilerim arkadaşlar, küfür ettim.
Dur ışığı aç. Küfür yok.
Biraz çok mu parlak?
Hayır, en düşüğü o kanka.
Şu en düşüğü bu mu?
Evet.
Hasan Ağa'dayız. Çünkü böyle ben biraz yabancıyım bu konulara arkadaşlar.
He? Daha mantıklı değil mi?
Şu anda inşallah, pardon İzmir'deyiz.
Nereye gidiyoruz bu arada? Oturacağız mı bir yere?
Umarım.
Oturalım. Merhaba.
Biraz soğuk hava. Saz sesi geliyor arkadan. Bugün şeyi öğrendim. Nisan
<laughs> Ya.
ülke ocaklarına gitmiş.
Neyi? Bak yine küfür ettim.
Yakışıklıyız yine he.
Küfür.
Al al.
Tut bakayım.
Bakabilir miyim kendime ben? Kanka evet, çok aydınlıkmış lan bu. Şuraya oturalım mı?
Oturalım kanka.
Oturmaya karar verdik.
Al al.
Ben bugün hastayım. Hava çok soğuk ya. Muhtemelen o yüzden olabilir. Öyle Erdinç'i bekliyoruz.
Yerde para bulduk bu arada arkadaşlar.
Uğur paramız. Aç da yek ya.
Evet, açıyorum arkadan.
<laughs>
Bora bu aralar ırkçılık yapmaya başladı.
Irkçılık değil.
Kesinlikle ırkçılık olduğunu düşünüyorum.
Kanka s*** kamera bak buraya değil buraya bak. Ne lan?
Tamam, ben ayarlayacağım.
Alo, ne yapıyorsun?
İyi, çıktım geliyorum, az kaldı.
Neredesin kanka?
Gemlik Belediyesi'ndeyim.
Ha iyi tamam. Girince aşağı doğru yürü kanka, biz oralardayız.
Orada ne yapıyorsunuz ama?
Oturuyoruz oğlum, ne yapacağız ya?
Nereye oturdunuz orada?
Çime oturduk.
Al al.
Kanka Metin'i aradım, açmadı. Ne yapıyorsun?
Oğlum bu adam ne yapıyor? Evde de yok. Sabah dokuzda çıkıyor, gece birde geliyor.
Erdinç'le konuştuk gördüğünüz gibi. Demin göstermeye çalıştım ama netlemedi kamera. Burada arkadaşlar gözlüğün burası yok bakın.
Bu arada dişim yok.
Ben hep buraya bakıyorum ya.
Yani buraya bakmamız lazım ama gözüm kendimiz biraz narsist insanlar olabilir miyiz? Evet, başka bugün
Gün neler var konularımızda.
Var Gürkan, yer misin?
bazı çekirdekler tuzlu diye satın alıyorsun ama tuz oranı düşük oluyor ya. Mesela bak bu öyle bence.
Ben bunu tuzsuz satın aldım.
Harbi mi? Neyse benim dediğim <laughs> benim dediğim gibi çekirdekler var ama.
Tuz oranı düşük olan ama tuzlu olan mı?
Aynen kanka. Onlar benim hoşuma gitmiyor mesela.
Tuzlu çok mu seviyorsun?
Çok seviyorum kanka. Çok tuzlu olsun istiyorum çekirdekte.
Ben de bundan keyif alıyorum.
Geçen şey konuşmuştuk sen ben Şefik, hatırlıyor musun? Viagra kullanımı ileride kalp sıkıntılarına.
Evet.
Ne diyorsun Ercan?
Ben onu arada düşünüyorum. <laughs> Şakası bu arada. Kamera önünde değil. Olduğum için söylemiyorum. Harbiden düşünüyorum. Mesela ne kadar kullanımda kalp sıkıntısı oluyor? Yani sadece Viagra'ya göre değil mi?
Yaş.
Hani farklı etkenler.
Bence sadece, sadece ona göre değil ya.
Ha. Goril çok kötüleşmiş biliyor musun? Arkadaşımız var işte, onlar gitmiş.
Arkadaşın kim kanka?
Tanımazsın diye Alara.
Ben seni tanımıyorum ki abi.
Hı.
Neyse. Onlar gitmiş. Çok kötüydü diyorlar. Şey mesela havalandırma sıfırmış.
Kırma yok mu?
Bir de aşırı kalabalık oluyormuş artık. Ben Goril'i en son İki ay önce falan bir kere gittim.
Allah Allah.
Aşağıda oturdum. Ya o zaman güzel ama hafta içi bir akşam gittik biz. O yüzden belki güzel gelmiş olabilir. Ya kanka ciddi diyorum bak, orada sıra olması benim aşırı sinirimi bozuyor.
Niye?
Burada oturacağına eğlenceni git puşa.
Kimin keyfine göre.
Öyle de kanka. Kuşla oranın çalan müzikler çok farklı değil mi?
Yani evet, orada daha çok Türkçe rap çalıyor.
Hani oranın insanıyla oranın insanı çok farklı bence.
Goril'de D J olması çok saçma. Çünkü ona göre bir ortam böyle kurulmuş, D J sonradan geldi oraya. Allah Allah.
Hiç Kuş'ta var mı D J?
Var. Ya ben gittiğimde vardı.
Ne?
Oğlum böyle tutuyormuşum kanka desene ya.
Öyle tutuyor kanka. Kamerayı ignorlayarak daha kaliteli.
Böyle önümüzden birileri geçiyor ve bakıp gülüyorlar. Bu beni rahatsız etmeye başladı.
İleride biz de size güleceğiz.
Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında? İleride onlar gelecek. Siz Hasan Ağa'da video çeken çocuklar mısınız?
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Biz o sıra Range Rover'ımızın içinde.
Böyle şey olur mu? Ama burada sürüyoruz.
<laughs> Oyuncak Range Rover.
<laughs> Küçük almışız. <laughs>
Erdinç mi lan o bağıran?
Yok lan.
O diye bağırdı ya.
Erdinç o kadar bağırmaz ya ben.
Anmedeni.
Anmedeni. Alsancak'ta hangi mekanlar favori?
Favori.
İzmir'e yeni gelecek öğrencilere bir rehber videosu çeksen kanka, tamam mı?
Tamam.
Alsancak'ta gitmemeleri gereken üç mekana. Deep Rock.
Ayrıyeten Gazi Kadınlar Sokağı var. Orada bulunan herhangi bir klaba
<laughs> Sakın gitmeyin. Bir tane önünde doktor kılıklı <laughs> elemanların takıldı.
gitmemenizi tavsiye ederim. <laughs> Eleman. Orası klinik.
<laughs> Evet, klinik. Senin çalıştığın hangisiydi?
Orada Kibele kapandı orası. Değil mi?
Çok kötü duruyor ya.
Klinik mi?
Yani kötü durmasının sebebi şu bak. Konsept olması bence güzel ama önünde çok erkek var.
Yani ıy birader.
Hepsi böyle şey gibi, stajyer, doktor gibi şeyleri giyiyor. Dışarıdan insan çekmeye çalışıyorlar.
Intern.
Bu bence zedeleyen bir şey. Oradaki çoğu kulüpte, aynen oradaki çoğu kulüpte var bir de bu.
Mesela bir, bir kadın olsa
Hepsi erkek. Gelin işte şu kadar, işte şu biraya şu kadar şat ücretsiz vesaire. Goril de öyle. Gerçi goril çekmiyor da. Oğlum bazı mekanların yok mu? Var sanki ya. O karşılayana ne deniyor? Karşılayanın görev ismi ne?
hiç bilmiyorum ya.
Yorumlara yazmayı unutmayın.
Ayrıyeten gidin diyebileceğin mekan var mı senin?
Var. Hunger Dog kesin gidin kanka.
<laughs> Aga, aga bu ne mı?
Ne, neyle geldin lan?
<laughs>
Aa!
Nasıl arabam?
Arkadaşlar bak kim geldi.
Şaka mı kanka mı?
Oğlum deli misin lan lan? <laughs>
Nasıl? Atlı gezdirme.
Kimsin sen?
Merhaba, ben Erdinç Ünal. İşletme dört öğrencisi.
Gel lan otur. Oğlum bunu bağla kanka. Para çekmiyor mu bu?
beş lira mı on lira mı ne bunu saat?
Oğlum sen niye karşı flash açıyorsun kanka?
Evet arkadaşlar, Orta Doğu ve Balkanların insan geçiyor.
Hadi. Bu kadar mı?
İnsan geçiyor. Evet, gidiyorum şu anda.
Hadi.
Alo, kamera var görürsün zaten.
Ya nereye gidiyor kanka? Ne yapıyorsun lan?
Nereye gitti bu? İyi.
Hoş geldin.
Aç karnımı doyurdum biraz.
Ne yedin?
Lahmacun bir tane.
Kaç para verdin kanka lahmacuna?
Kanka iki lahmacun elli altı lira.
Konuşurken buraya bak bu arada. Buraya bakma.
İki lahmacun elli altı lira.
Hep oraya bakıyor. İki lahmacun elli altı lira.
İyi bence. Bir de ayran yirmi beşe geliyor lahmacun. Büyük bir de ama bu kadar.
Vallahi nereden söyledin? Konyalı'dan mı?
Aga normalde Konya'dan söylüyordum da bu sefer farklı bir yerden söyledim. Konyalı hata veriyor ama koyayım ya.
Niye?
İki gündür söyleyemiyoruz. <laughs>
Gelmeden şey konuşuyorduk.
Ha.
Alsancak, İzmir'e yeni gelen gençlere bir rehber videosu çeksen üniversitede. Alsancak'ta gitmemeleri gereken üç mekan.
Gitmemeleri gereken üç mekan mı?
Ha.
Borsa bir bu saatten sonra. <laughs> Kanka borsayı denesinler aynen.
Borsayı denesinler lan, değişik.
Ne var biliyor musun?
Klinik dedik kanka.
Klinik, Pandaret, Vecihi, seksenler doksanlar.
<laughs> seksenler doksanlar.
Bunlar işte bence.
Gazi kadınlarda değil mi onların hepsi?
Aynen hepsi Gazi Kadın.
Aynen.
Oradaki mekanlar tamamen insanları dolandırmaya yönelik hareketler yapan.
Bak ya.
Oradaki mekanların çoğu dediğim gibi hani insanları
<laughs> Beyler küfür yok bak.
uğraşan. Evet aga bunları bipleyeceğiz.
Oğlum on sekiz, üniversite gelenlerin hepsi on sekiz yaş üstü olmuyor mu?
Erdinç küfür yok. Olsun oğlum, genel izleyici kitlesi için çekiyoruz bunu.
Tamam da kanka. Evet aga.
Tamam, özür dileriz veliler.
Bundan sonra
<laughs>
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 Geçen gün Eray onu anlatıyorum bak. Alaralar anlattı ya goril ne kadar kötüleşti. Bu kadar. <laughs> Oğlum bir katkıda bulundu. <laughs> Evet.
Ya burada yeni açılan mekanların hepsi öğrenci dostu oluyor ilk başlarda. Şöyle üç beş ay sonra Buca'nın yerlileri keşfediyor.
Evet lan goril başlarda çok güzeldi mesela.
Yerlileri keşfettikten sonra sıkıntıya çıkıyor.
Aynen aynen, neler yapıyor piçler.
Tuttu.
Push konsept değiştirmedi mi?
Evet.
Nasıl?
Eskiden bistroydu. Yemeğe falan önem veriyorlardı. Şimdi yemekleri bile bozdu.
Push'un ilk adı Biskit'ti değil mi?
Aynen.
Yani. Biskuit diyorum ben.
Öyle yazılıyordu değil mi?
<laughs> Biskuit.
Bisku Biskuet.
Kanka o tarz okunuyor olabilir.
Eğer yorumlarda.
Geçen gün yemekhanedeyiz. Eray var, Erdinç var, ben varım, bir de Gürkan var. Çar mevzusu açıldı. Dedim çariçe diye bir şey var. Bunlar ben nasıl ya gerizekalı?
<laughs> Mal mısın? Böyle bir şey olabilir mi?
Nereden çıkardın aptal? Üçü üzerinize afiyet. <laughs>
Yemekte de <laughs> muz vardı.
O gün muzum var ya.
Galiba muz vardı.
Muz mu vardı lan o gün?
Ustam.
Oğlum on liraya kok- çeyrek kokoreç satıyor biri ya.
Nerede lan?
Nerede?
İzmir'de.
Ben sürekli ne zaman İzmir dolma kokoreç mi?
Benim iki gündür şey çekiyor canım ya. Dolma kokoreç. Hiç yemememe rağmen canım çekiyor.
Bu şeydeki mi?
Atom kokoreç yuvarlak.
Hep görüyorum onu. He.
Ha, şu yok lan aşağıda değil.
Yiyelim bir gün. Video çekeye, çekerek.
Gitsek oradadır ha.
Tamam tamam. Nerede?
Şu tarafta.
Oraya mı çıkıyor akşamları?
Feriştah'ın karşısında duruyor hep.
Ama güzel midir bilmiyorum.
Hep orada değil ya.
Şeyin orada
Şeyleri görsek.
Küncü var ya, küncünün aradan girince kanka.
ya. He, küncünün aradan, evet evet. Oradaki dayılar sürekli kokoreç yiyor. O kokoreçten yiyor.
Tanıdık demek ki.
Şey değil miydi lan orası? Kaynaklar değil. Neydi lan? Çatlaklar mıydı? <laughs>
Hiç hatırlamıyorum, bilmiyorum.
Onun yanında da bir tane söğüşçü var bak, o da çok dolu oluyor.
Neydi lan? Abi orada dayı var. yirmi beş liraya tavuk yapıyor.
Kanka bir de bu
Harbi mi?
Eskiden beş liraydı bu arada. iki bin on dokuzda. beş lirayı yiyordu ama.
Instagram'da gezerken ne zaman İzmir'de yemek tanıtılan bir videoya denk gelsem altında Erdinç'in beğenisi.
Orospu çocuğu İzmir vurucusu. Pardon abi.
<laughs>
Kanka bizde bütün yemekler Utkay, Utkay çok tercih ediyor.
Bak kanka onu geçtim. Sena bir şey gösteriyor, tamam mı? Komik olsun, işte kişisel <laughs> gelişim olsun, bir söz olsun, bir şey olsun. Hemen altta bakıyor Erdinç Ünal beğen.
Biraz Instagram kolik olabilirim. Gece yatmadan iki saat.
Entel Feridun.
<laughs> Gece, gece yatmadan iki.
Şey var.
Çekirdek mi yiyorsunuz?
Çekirdek yiyen insanın kendine
İçindeki sanat aşkını öldürdü.
Saçını s**.
Lan küfür yok kanka bak. Videodayız, küfür
Ha pardon.
Yok, küfür yok.
yok.
Oğlum canlı yayın Twitch. yüz bin kişi izliyor mu?
Kanka şey çalıyor.
Yüzün. Gürkan hoş geldin.
Sen ne Oğlum şu flaşı çek lan.
<laughs> Gözlerin niye kızardı lan?
Kanka flash bu kadar.
Lensten.
En düşük bu ya, kusura bakma.
Soğuktan.
Lensler donmuş ama.
Ana.
Aga ne oluyor, ne
Nasıl ya?
Şaka şaka.
oluyor oğlum?
Lensler donmuş ama. Parlıyor gözün şu an.
Aga sen niye bir sette oturuyorsun? Gitsene.
Ben kiraladım. Dolar. Hadi lan iyisiniz yine bak.
Ver bir tur atayım ver.
Buca tostçusu var.
Bir ısınayım.
Yediniz mi hiç orada?
Gürkan'dan sonra ben de at.
Yedim aga çok iyi.
Ben, Gürkan'dan sonra ben de atayım.
Aşırı iyi.
Size şimdi bu pedal pedala
Nerede orası?
Gazoz Ağacı kahvehanesi.
basarsın gider.
Buca tostçusu nerede?
Gali'nin olduğu yerde oğlum.
Bir daha deyin bana.
Gali'nin altında.
Yanıklar kahvehanesi var ya.
Ha yanıklar lan işte. Ben onu söylemeye çalışıyorum az önce.
Yanıkların yan tarafı değil mi?
<laughs>
Yanıklar.
Kanka Gali'nin Gali'den
Yanıkların Hayır yanıklardan düz
Aa, bizim
gelirken
gidiyorsun.
çorba içtiğimiz yer mi?
çaprazlama iniyorsun ya. Aynen çorba içtiğimiz yer olabilir.
Yok yok.
Yanıklar çorba veriyor.
Çorba mı veriyor? Orada köfte ekmek falan var.
Üst katta çorba.
Kanka kelle paça filan iç.
Köfte ekmek de var.
Otursana kanka şuraya bir yere.
Orada köfte ekmek falan o yetmiş lira verdim ama.
Görünmüyor nere. yetmiş lira mı verdin?
He.
Nerede lan?
Aga ama bir tam köfte bir de yarım şey yedim.
Güzel miydi?
Güzeldi. Şey çok iyi.
Kanka ben geçen nerede?
Buca tostçu çok iyi.
Neredeydin lan? Yanıklarda mı?
Yanıklardaydım.
Buca tostçusu nerede oğlum?
Buca tostçusu da onun düzünde han han bir şey var.
Ya işte orada hep tostçular, dönerciler falan var.
Vallahi de- oğlum
Eski
Orada.
oraya
mekanlar.
Aynen.
gitsek ya bir ya.
İzmir'de yemek lezzetlerini paylaştığımız.
Abi video çekeceğiz diyelim bir de.
He?
Evet lan, belki bedavaya verir.
Nasıl çıkıyoruz lan bu arada?
Oğlum direksiyon yamuk oğlum.
İzmir güzel çıkıyoruz kanka. İzmir'de İzmir'de
Yok lan.
Oğlum bayağı iyi çek.
değil, Buca'da.
Niye lan, gideriz Alsancak'a falan.
Gidiyoruz lan doğru.
Alabara yeriz mesela.
Tamam oğlum, Buca'dan başlayalım. Alavara. <laughs> Alavara diye bir makarnacı var arkadaşlar Hasan.
Aman
Biliyorlardır ya. İzmir'de.
Kim, kim izliyor bunu kanka? Kime kime yönelik çekiyor?
Adam direkt kaptırdı.
Hedef senin
Biliyorlardır ya, takip ediyoruz.
Biliyorlardır ya.
hedef kitlen kim ama?
Oğlum doğru biziz ama biz takip edeceğiz. Biliyoruz biz.
Oğlum hiç ısınmadım lan.
Neyse.
Bilmiyorsunuz mu aga?
Ben hiç sevmiyorum.
Harbi bu saatte bu videoyu izlemesin. <laughs> Kendime sesini.
<laughs> Yatsın.
Oğlum küfür yok kanka ya. Küfür yok ya.
Pardon.
Kanka bunları tek tek bulacağız, bipleyeceğiz ya.
Pardon. Bak sansür sansür yaptı kendi kendine.
<laughs>
Biz editliyoruz kanka.
Oğlum çok yakışıklı.
<laughs>
Biz uğraşıyoruz aga sonra.
Alavara'yı seviyor mu Erdinç?
Aga eskiden seviyordum beş lirayken.
Oğlum bak kanka.
Şu an otuz lira.
Kapacağım buraya, bakma işte.
Kanka bence de kapa ya.
Eskiden beş liraydı, şimdi otuz lira aga, değmiyor. Hatta otuz iki olmuş diyorlar. Bunu sevmiyordu.
Eray, Gürkan ben de çok sevmiyorum kanka bu arada.
Helal olsun vizyoner. <laughs>
Tercih etmiyorum yani.
Kanka bir kere bir yedim. Yok pardon, iki kere arka arkaya şey denk geldi.
Çok düz bir makarna yani bence.
Düz bir şey yok.
Aga düzünü de geçtim.
Aga ucuzken yeniyordu.
Pişmemiş makarna verdiler bana.
Ucuzken yeniyordu. Oraya açınca kafa oraya gitti.
<laughs> Evet, ucuzken yeniyordu.
Pişmemiş makarna verdiler ya.
Oğlum bak evet kanka, bana bir kere geldi böyle kalıp halinde çatalı.
Katı. beş yıl.
Hadi ya.
Allah Allah, bana hiç gelmedi ya.
Ciddiyim ya.
Bana hep güzel geldi.
Ben hep, bana da hep güzel geldiği için seviyorum.
Belki biz kötü de.
Bir kere fare vardı.
Para aldı bu video için.
Alavara sponsor ol.
<laughs> Parayı vermek için.
Şimdiden sponsorlarımızı bulduk.
Biz hep her yere överiz biz.
Ekranın alt tarafından.
<laughs> Ama onu yapalım. Buca'da böyle dolaşalım, yemek yiyelim.
Alavara mekanı sadece.
Harbi yapalım.
Muhtemelen <laughs> bir tane yiyip duruyor.
Aga. Daha iyi fikrim var.
<laughs> Çünkü yemek yedi. <laughs> Kişi başı kaç.
Bir ayda bir falan yaparsak okeyim bu arada.
Bence
dokuz Eylül'ün tüm yemekhanelerini gezelim.
Oha çok iyi içerik.
O da mantıklı bak.
S K S büyük ihtimalle bizi banlar okuldan amına.
Olabilir.
Tam buğday rol.
<laughs>
Bak
Kanka bugün yemek mantarlı sote yemeği, tamam mı?
Niye yapmadın?
İğrenç kanka, çok güzel duruyor. Ben mantarı severim. Oğlum böyle mantarda da patateste de anlamsız bir biber aroması var kanka içinde.
Kanka bunlar mantarı yapamıyor ya. Kapya mı vardı?
kanka herhalde beraber kızarttılar.
Yok ya, yeşil biber vardı da. Evet olabilir. <laughs> Bunu söyledim bak.
Yarın da <laughs> he?
Yarın mı? Yarın tavuk sote var sanırım ya.
Yarın güzel bir şey vardır.
Oo.
Harbi mi lan?
Vallahi.
Çok kötü oluyor o da ya.
Harbi mi?
Ben sevmiyorum aga, kötü yapıyor.
Kanka sulu yemekleri
Bir yıl çok güzel çıkmıştı geçenlerde bir kere de.
Tas <laughs> dünkü tas kebabının şeyi tavuklu.
Bir sefer. Bisikletimizi çek.
<laughs> Aynen. Tavuk soteyi çok güzel yapamıyorlar ya.
Onun avradı. Bisiklete bak. Bak İzmir beş lira saati çok dört bence.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Sırf bunun için bile tercih edilebilir.
Martı niye kiralıyorlar lan buralar?
Görüyorsunuz arkadaşlar. Seni ben bir flashlayayım da. Bir daha küfür.
<laughs> Onun avradı.
Oğlum siz oturunca nasıl bir şey mi?
Evet, son bir dakika var.
Alır.
Daha şeylerini alalım, sözleri alalım.
Direkt abi.
Asla tutulmayacak sözlere.
Bizim ev sıcakmış var, onu fark ettim.
Bitiyor kanka.
Oğlum lan.
otuz dakika video çekiyor.
Süresim var.
Vay mı?
Maksimum otuz dakika çekiyor kanka tek seferde.
Oğlum çok yakışıklı çıkıyorum, niye öyle?
Ben lafımı söyleyip
Öylesin oğlum zaten.
Onun
ben lafımı
<laughs>
avradını oğlum.
söyleyip çekileyim.
<laughs>
Arkadaşlar kelebeklerin kanatlarını göremediğini öğrendim. Kendi güzelliklerinin farkında değillermiş. Tıpkı sizin gibi.
Kelebek gibi uçar, arı gibi sokar.
Dolapta pekmez yala yala bitmez.
Damlaya damlaya göl olur diyorum ben de. Videolarda videolar gibi. Öf.
Ee,
Damlaya damlaya yüz tane video olacak lan. Bitirelim artık.
videomuz falan.
otuz sekiz otuz.
Beğenip abone olmayı.
Bildirimleri açmayı, abone olmayı, videoyu beğenmeyi.
Söz veriyoruz mu? Çekeceğiz mi o gurme şeyini?
Çekeceğiz.
Olabilir o.
Sonraki videomuz yemek videosu olacak.
dokuz Eylül'de yapalım onu. Yemekhanede yapalım oğlum ya.
Yemekhanede de yaparız kanka.
Oğlum adamlar
Evet
Yemekhanede mantıklı.
Kanka
lan.
am buğday rol veriyor lan.
yemekhanede ama dediği gibi Erdinç'in yasal mı?
Lan yasaldır oğlum.
Ne, video çekmek mi?
S- paylaşmasının S K S'den izin alırız aslında böyle bir şey. Çünkü eleştirel bir dil olacağı için sevebilirler.
<laughs>
Oo.
Yok
Eleştiriyle bak.
Evet lan, mesela
yok, S K S eleştiri seviyor.
Oğlum
geniş bir masaya otur.
üç,
am buğday rol var lan.
iki, bir.
iki, bir.